Selam dostlar. Bu videoda F on altı A M L U oynayacağız. Gördüğünüz gibi Akıncılar dekalimiz var. Bugün uçaklarımız Merzifon'dan havalanacak. Hemen videoya geçelim. Dostlar, ilk oyunumuzdayız. Merzifon'dan City haritasına geldik. Şöyle altımızda altı adet infrared füzemiz bulunuyor. A I M dokuz L. Başka herhangi bir şeyimiz yok. otuz dakikalık yakıt aldım. Yeteceğini düşünüyorum. City haritası küçük olduğundan dolayı. Şöyle şu gördüğümüz dağ var ya, Erciyes Dağı'na benzeyen dağın arkasından dolanacağız. Bakalım. Düşmanlarımız da buradan kalkıyor. Bu dağ şurada olacaklar. Ben bu dağın arkasında dolandığım zaman şu tarafta düşmanları kıstıracağız. Bu tarafta. <clears throat> Radarı kullanmayacağım. Radarı sadece önümde düşman varsa, göremediğim bir düşman, o zaman kullanırım. Radar füzesi almadım. Ya harita küçük olduğu zaman radar füzesini kullanmak işkence gibi oluyor. Bu arada şöyle skin'i de göstereyim arkadaşlar. Akıncı filonun yüz elli birinci filo. Gayet güzel. Bakın arka tarafında radarı kapatabiliyor muyum? Her neyse. Bakın Yeniçeri'nin mızrağını görüyor musunuz? <laughs> F on altı ile uyumlu şekilde yapılmış. Gayet güzel. Şöyle uçağın içine geçelim biraz da. Uçağın içinden kullanalım. Bildiğimiz F on altı kokpiti. Gayet güzel. Burada haritamız gözüküyor. Burada radarımız gözüküyor. Şöyle dönüşümüzü gerçekleştirelim. Evet, tamam. Burayı insanlar nasıl bombalayacak? Bombalayamazlar efendim. Çok zor. Şöyle biraz alçalalım. F dört bize kilitleniyor. Karşıdan bir F dört bize kilitleniyor. Şöyle hızımızı keselim. bin dört yüz F on altı çok iyi dönemiyor. F G R iki var karşımızda. Bir adet. Bir adet Su yirmi yedi var. Su yirmi yedi dönüyor ama vuramadık Su yirmi yediyi. Tamam. O da aslında geri dönüyor Su yirmi yedi. Biz de dönelim geri. Su yirmi yediye doğru. Şöyle radar modunu açıyorum. Kitlensin. Bunun dönüşü çok iyi değil arkadaşlar Su yirmi yedinin. Radar füzemizi attık. Bakın. Evet, vurduk Su yirmi yediyi. Çok güzel. Harrier bize füze attı. Ondan kurtulduk. Tamam. Bir adet daha füze attı Harrier. Şurada uçağımız Harrier. Şöyle gaz veriyorum dostlar.
Harrier. Evet, şimdi atacağım Harrier'a bir adet. Yok, sekti. Ama e, yaklaştık Harrier'a. Evet, vurdum Harrier'ı. O birazdan düşer dostlar. İki tane düşman vurmuş olduk. Düşmezse de gidip ben artık onun işini bitireceğim ama çok fazla G yiyoruz. Sağdan soldan vurulmaktan biraz çekiniyorum açıkçası. Harrier'ı vurdular. Çok güzel. O arkadaş V T O L'a geçmişti. Tamam. Tap basıyorum. Bizim takımdan e, üç kişi kalmış. Rakip neredeyse full ama üçümüz de yan yanayız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişi var rakipten. Jas var. Jas bize sıkıntı çıkartır arkadaşlar. Şöyle Jas'a sallayalım. Şöyle bir de F on altıya sallayalım. İkisini de vuramadık. Yani vurulduk. Yapacak bir şey yok. Takımdaki kişi sayısı çok azdı rakibe göre. üç versus yedi. Ne yapabilirdik zaten? Dostlar, yeni oyunumuzdayız. Bakın altında bir F on beş, bir adet de Su yirmi yedi ile uçuyoruz. Kol uçuşundayız diyeceğim ama <laughs> aramızda birer kilometre fark var. Yine ben en önden atlı gibi gidiyorum. Motorumu kısacağım, yavaşlayacağım. Şu arkadaşlar da bana yetişsin. Evet. F on altının bu arada, e, normal yüzde yüzlük gitme hızı da gayet güzel. yüz on, yüz yirmi ile falan gidiyoruz. bin yüz on yani. Yanlış söyledim. bin yüz on, bin yüz yirmi ile gidiyoruz. Hatta şu an yükseldiğimiz için. Evet. Biraz gaz vereceğim. Yeter. Çok yavaşladık. Şimdi şöyle bakalım. Düşmanlar neredeymiş? Şurada bir adet füze veya insan görüyorum ama büyük ihtimal füzedir. Evet, çok hızlı gidiyor füze o. Şöyle. Radarda birkaç kişi de var. Sağ taraftalar ama genel olarak insanlar. Bakın arkadaşlar, radarda gösterdiğim şeyler tek çizgiler düşman. Üzerinde çizgi olanlar bizim arkadaşlarımız. Bakın şimdi Su yirmi yedinin üzerinde bir tane kafa gibi çizgi var. Evet, o bizim dost müttefikimiz olduğunu gösteriyor. Güzel. Şöyle radarımızı ortalayalım. Şöyle kısıyorum. Evet, şurada bir tane MiG yirmi üç var. Çok yükseldi. Şurada radar füzemiz olsaydı buna var ya bir çakardık radar füzesini. Ama ben ısı güdümlü füzeyi de atacağım buna yine de. Vuramadık.
Burada bir MiG yirmi yedimiz var gördüğünüz gibi. Gayet güzel flare atıyor bu arkadaş. Bakalım bizim füzeye de flare atacak mı? Evet, bizim füzeye de flare attı. Islık sesi gibi bir ses duyduk uzaktan. O ses işte Su yirmi yedinin sesi arkadaşlar. Kanat sesi değil. Bu oyundaki Su yirmi yedi ıslık sesi gibi bir ses çıkarıyor. Onu duyduğunuz zaman hala yaşıyorsunuz demektir. Ee, şurada bir MiG var. Arkamda bir sürü uçak var. Ulan harbi ne olmuş ya? Biz yine bizim takım patates olmuş. Şuradaki MiG yirmi üçe bir tane sallayacağım arkadaşlar. Şuradaki bu arkadaşı da sallasak mı? Şöyle yapıp sallayacağım buna da. Şuna da şöyle sallayalım. Bu da zaten hasar almış. Bu da ölecektir büyük ihtimal. Evet, bunu da vurduk. Şöyle motorumuzu kısalım. İki tane bombamız kaldı. Tamam ya, çok şey değil. Çok dengesizlik yok takımlarda şu anda. Hatta son vurulan iki kişiyi de biz vurmuşuz. Düşman takımından. Şöyle devam edelim. Şurada mesela bir F dördümüz var. Bakın bu F dört çok güzel hareketler yapıyor. Buna şöyle uzaktan kime saldıralım? Şu F dörde şuradan bir çakalım arkadaşlar. Bizim füzemize tanışsın o da. Rica ederim dostum. Ne demek, şöyle cevap verelim. Ondan sonra yedi dakikalık yakıtımız kalmış. Motorumuzu kapatalım dostlar. Şuradaki MiG yirmi üçe sallayacağım son füzemi. Veya F on beşe, ikisinden birine. Bizim buradaki F dörtlerle çok karşılaşıyorlar. Hatta motorumu açayım, şu F on beşe sallayacağım dostlar. Şöyle atacağım, sonra da geri döneceğim. Ya da şu F on beşi vurur muyuz? Vuramadık ama. Tamam. Fuel'ımıza dikkat edin diyor şu an bize. F on beş nerede lan? F on beş ölmüş. Bizim daha yeni hayatını kurtardığımız Su yirmi yedi bizim F on beşi vurdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle, e, şuna kilitlenelim de bir ateş edelim ya. Evet. Kilitlenme modunda ateş ettik. Şöyle yavaştan base'e doğru dönelim. Ya da bot mu avlasak? Son kişi kalmış. Şu botu da avlayalım. Sonra döneriz base'imize. Bak buna da kilitlendik. Şöyle. Lan kilitlen buna, kilitlen. Kilidimiz bozuldu dostlar.
Evet, şeyimiz de bitti. Topumuz. Vuramadık. Beceremedik. Lan ne oldu? <laughs> Bizim adam bizi vurdu. Şöyle yazalım. What the fuck? Yani F dört'cüm dostum. Bu oldu mu? Hoş oldu mu? Şöyle atlayacağım ben. <laughs> Takım arkadaşımız vurmuş ya bizi. Gender Q. Herkese F dört verilmesin dostlar. Heh, oyun bitmiş. Bakalım ne kadar kazanacağız. Kaç puan yaptık? iki bin puan yaptık. üç kişi vurduk. Bir defa öldük. Bakalım kaç puan yaptık. Burada da bir kobra görüyorsunuz. Burada da bizim Akıncı Filo uçağımızın düşüşünü görüyorsunuz. Evet. Zafer aldık. Gördüğünüz gibi dokuz bin beş yüz araştırma puanı, kırk binde gümüş aslan verdi. Güzel. Devam edelim. Yeni oyunla. Dostlar yeni oyuna girdik. Bakalım ne yapacağız. Saat biraz geç oldu. Videoyu, e, ardı arkasına çekmiyorum. Oyunu kapatmıştım, tekrar açtım. Şimdi yine altı adet füzemizi aldık. Soldan gideceğim ama sağdan gitmeyeceğim. İngiltere bizde. Çok güzel. İsveç'te bizde. J A S otuz dokuzlar bizde. <laughs> Karşıda Amerika ile Rusya var. Tamam. Su yirmi yediler de onlar da. yirmi bir dakikalık yakıtımız kalmış. Böyle biraz frenleyeceğim. Hem uçak yavaşlasın hem de yakıtımızı biraz daha az kullanalım. Birkaç dakikalık yakıt tasarruf edelim. Radarı direkt kapatacağım dostlar. Şöyle yapayım. Heh. Kapalı dursun radar. Gerek yok. Yine altı adet füzemiz var. Sıkı güdümlü. Şuradan bir adet, iki adet füze geliyor. Şöyle, şöyle yazalım. Gece saat üç. Hatta üç buçuk. Biraz geç oldu saat. Neyse. Bu videoyu çıkartıp öyle yatalım. Bakın F on dörtü gördüğünüz gibi üstten bizimkileri bombaladı. Bir tane radar füzemiz olsaydı çakardık.
Önümüzden J A S gidiyor. Biz şu J A S'ı takip edelim. Gripen'ı. Bu arada arkadaşlar jet sıralaması videomuz var. Bir buçuk saat sürdü. Pardon, bir saat elli dakika sürdü. Eğer izlemediyseniz onu da izleyin. Çayınızı kahvenizi alın. iki x alın. Fark etmez. Bütün uçakların en ince ayrıntısına kadar Koray arkadaşım anlattı. Çin ağacında ben anlattım. Gerçekten çok yararlı bir video oldu. Yani oyundaki farkındalığınız dört beş kat artar o videoyu izlerseniz. Tabii bu videoyu izledikten sonra izleyin. Şimdi arkadaşlar önümde bir sürü F dört var. Bu F dörtler beni görmemiştir umarım. Şurada bir MiG yirmi üçümüz var. Bakın MiG yirmi üç. Şöyle MiG yirmi üçe sallayalım. Lan nereye gidiyor füze? Füze gidebileceği en ilginç yere gitti arkadaşlar. Şu arkadaşa da sallayacağım bir tane. Tamam, bunu vurduk. Kanadından hasar aldı. Şöyle dönelim. Asist aldık da. Her neyse. Bakın F on altı, e, bine doğru geldiği zaman çok güzel manevra yapıyor dostlar. Bunu aklınızda bulundurun. Şurada da bir F on altı var önümüzde. Buna da bomb füzemizi atalım. Ya flare atıyor da uçağa doğru gidiyor. Evet, onu da vurduk. Gayet güzel. Önümüzde bir F dört var. Buna da sallayacağım. F dörtler nedense kolay lokma gibi geliyor arkadaşlar. Flare attı. Saptı mı? Onu da vurduk. Çok güzel. Arkamızda pek uçak kalmadı. Önümüzde bir F on beş var. Bir adet daha M dokuz L füzemiz var. Son adamlardan zaten bu da. Şöyle buna da sallayalım dostlar. Eh, vuruldu. Tamam. Düşman takımın aktif herhangi bir oyuncusu kalmadı. iki bin yüz puan yaptık. iki kişi vurduk. iki de asist aldık. Ya biraz geç saatlerde olduğumuz için bu son oyunumuz olsun. Yeter, ben de yoruldum arkadaşlar. Şöyle tarayalım. Bakalım ne kadar kazandık. Evet. Oyun hızlı sürdüğü için altı bin dört yüz kazandık. kırk binde Silver Lion kazandık. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şöyle skinle size veda edeyim. Teşekkürler. Koray.